Değerli basın, sevgili Bergamalılar, çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz. Hepiniz hoş geldiniz. Genel merkezimizin başlattığı aday adaylık süreci içinde ilçe başkanlığımıza müracaat edip dosya alan İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Mustafa Özuslu'yu dosyasını alıp genel merkezimize teslim edeceğiz. Kendisine çıktığı bu yolda başarılar diler, yolun açık olmasını Cumhuriyet Halk Partisi örgütüm adına temenni ederim. Sağ olun.
Sevgili Bergamalılar, kıymetli hemşerilerim, Bergama'da bugüne kadar görev yapmış belediye başkanlarımız Şemsiyeli Hüseyin Efendi, Harputlu Ömer Ağa, Tabur Katibi Sabıkı Mahmut Efendi, Süleyman Sırrı Baran, Hacı İbrahim Zade Hafız Hüseyin Arol, Nefis Özçelik, Hasan Çelebioğlu, Ahmet Hamdi Arıkan, Sami Altan, İhsan Dirim, Fuat Olungan, Kemal Serdaroğlu, Emin Ertaşlı, Hikmet Özerinç, Yusuf Özyenice, Adem Turan Özelli, Ahmet Süter, Rifat Serdaroğlu, Yakup Kaşarcıoğlu, Sefa Taşkın, Akif Ersezgin, Raşit Ürper, Mehmet Gönenç ve mevcut belediye başkanımız Hakan Koçlu'ya selam olsun. Hizmetlerinden dolayı Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Bergama'nın gençlerine, kadınlarına, sporcularına, sanatçılarına, senelerdir Bergama'nın gücüne güç katmak için emek veren tüm siyasi partilere, sendikalara, sivil toplum kuruluşlarına, kuşkusuz bugün Bergama'nın geleceği için çalışan muhtarlarımıza, Bergama'dan ayrılmak zorunda kalarak yurt dışında ve ülkemizin birçok kentinde Bergama hasreti duyan tüm hemşerilerimize ve tabii ki tüm Bergamalılara, tüm Bergamalı hemşerilerime, sizlere En kuvvetli, en coşkulu, en samimi, en içten, en sevgi dolu duygularımla gönülden selamlarımı iletiyorum. Kabul buyurun lütfen. Ben Mustafa Özuslu. 1958 yılının Kasım ayında Ertuğrul Mahallesi 1. Gazhane Aralığı No 2'de dünyaya geldim. Marangoz Nevzat Özuslu ve Payende Özuslu'nun 3 çocuğundan birisiyim. Rahmetli annem ve babamın mezarları annemin köyü Dağıstan'dadır. Ruhları şad olsun. Onların hakkını ne yapsam ödeyemem. Mekanları cennet olsun. 1968 yılının Haziran ayında Zübeyde Hanım İlkokulu'nda 3. sınıfı yeni bitirmişken bir kamyonun arkasına konan 3-5 eşya ile İzmir'e doğru yola çıktık. O gün çocuk aklımla babamın bunu neden yaptığını anlamak için çok zordu benim için. O zamanlardaki çocukluk arkadaşlarım, okulum, öğretmenlerim, mahalledeki oyun arkadaşlarım, bayırda otlattığımız kuzular, kermeste izlediğim kılıç kalkan oyunları, keşkeğin unutulmaz tadı, Göçmeyli'deki tütün dizmelerden Dağıstan'daki pamuk tarlalarında yediğimiz karpuzlar, Bakırçay'ın suyunda yüzdüğüm o unutulmaz günler bugün belki de benim en büyük dayanağım oldu. O çocuk için ayrıldığı yer sadece Bergama değil, işte bu anılar, bu duygulardı. Çok, çok sonra idrak etmeye başladım. Marangoz Nevzat o kararı daha iyi iş, daha iyi aşı olsun diye almış. Ailesi, çocukları daha iyi bir hayat yaşasın, daha iyi okullarda okusun, daha donanımlı, daha bilgili, daha hayırlı vatan evlatları olsun diye almış. Bugünden, bu kürsüden baktığımda babam o gün için en doğru olanı yapmış. Binlerce kez teşekkür ediyorum. Rahmet ve minnetle anıyorum babamı. O gün bir kamyonun arkasında 3-5 eşya ile İzmir'e giden çocuk bugün baba ocağına, memleketine, evine, Bergama'ya tertemiz yaşanmış bir hayat, Çok kıymetli bir eş, Türkiye'nin en iyi okullarında okumuş, yurt dışında master yapmış, vatana millete hayırlı mutlu bir aile kurmuş bir kız evlat. Dünyanın en büyük ilaç firmasında 20 yıllık bir iş hayatı, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilçe başkanlığı, il başkan yardımcılığı, Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde, yani İzmir'in meclisinde birinci başkan vekilliği görevleriyle taçlandırılmış, temiz, adaletli, halktan, vatandaştan yana bir siyasi kariyere sahip olmuş, büyük bir belediyecilik tecrübesi, bilgili, birikimli, icraatçı, samimi, vicdan sahibi, adil, sözünün eri bir kimlikle heybesini doldurmuş, Bergama'ya hizmet sevdası, heyecanı, şevkiyle döndüm. Bergamalı evladınız, komşunuz, kardeşiniz, ağabeyiniz, yol arkadaşınız olarak döndüm. Bergamalılar bilir, analarımız doğan bebeklerin göbek bağını evlerinin bahçelerine toprağa gömerler. Benim rahmetli anam da öyle yapmış. Göbek bağımı Bergama'ya gömmüş. Beni Bergama ile mühürlemiş. Benim payıma düşen de bundan gayrı Bergama'nın refahı ve mutluluğu için çalışmaktır. Durmadan, bıkmadan, yorulmadan çalışmaktır. Bütün hayatım boyunca doldurduğum heybedekileri tek tek çıkarıp daha müreffeh bir Bergama, herkesin işinin aşının olduğu bir Bergama, herkesin ekmeğinin büyüdüğü bir Bergama, çocuklarımızın daha iyi okullarda okuduğu, huzurlu, güvenli, neşeli, herkesin daha iyi yaşadığı, herkesin yaşamak istediği, yaşanacak şehir Bergama'yı hep birlikte yeniden inşa edeceğiz. Bergama'yı, o eşsiz büyük elmasımızın üzerindeki tüm toprağı alıp o mücevheri yeniden bölgenin lideri yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey Bergama'nın kıymetini bilmek. Bergama'nın heybetini bilmek. Bergama'nın gücünü bilmek. Bergama'nın imkan ve kabiliyetlerini bilmektir. Bergama'nın büyük tarihi bize yol gösterecek ve ışık tutacaktır. Biz tüm Bergamalılar Bergama'yı seveceğiz. Bergama'yı Çok çok seveceğiz. Bugün buradan, Bergama'nın meydanından Bergama Belediye Başkan adaylığımı açıklıyorum. Bergama için ayrı gayrı olmadan çocuklar, gençler, kadınlar, köylüler, memurlar, çiftçiler, tüccarlar, öğrenciler, sanayiciler, esnaflar, muhtarlar, bütün Bergamalılar el ele, gönül gönüle vermek için, ayrılıkları değil, birliktelikleri çoğaltmak için Bergama'nın bugünü ve geleceği daha güzel aday adayıyım. İşte bunun için Bergama Belediye Başkanlığı'na aday adaylığımı burada ilan ediyorum. Bu büyük bir hedef. Çünkü Bergama'yı aldığımız yerden başka bir yere, onun layık olduğu tarihte o büyük Bergama'yı yeniden kurma hedefiyle yola çıkıyoruz. Bu tek başına yapılacak bir iş değil. Bu işler, böyle büyük hedefler tek başına yürünecek, tek başına yapılacak işler değil. Bu işler hep birlikte yapılacak olan işlerdir. Sizlerle birlikte yapılacak olan işlerdir. Yüreği Bergama'yla çarpan, yüreği Bergama için atan herkesle birlikte yapılacak olan işlerdir. Yani sadece benim değil, aslında bu görev sizlerin ve hepimizin, tüm Bergamalıların görevidir. Bu eğer gerçekleştirilebilirse işte o zaman o elması, Bergama'nın o parlayan yıldızı elması gün ışığına çıkarmış olacağız. Ve hep birlikte Bergama'da daha iyi bir hayat yaşayacağız ve Bergama'da daha yaşanacak bir şehir olacak. Ben buradan söz veriyorum. Bunu yapmaya söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Kalın sağlıcakla. Olun, var olun.